Çok sıcak bir İzmir günündeyiz sevgili seyirciler. İzmir pistindeyiz ama bu kadar terlememizin sebebi sadece bu sıcak değil. Aynı zamanda bu otomobillerin ateşi. Geçtiğimiz haftalarda üç yüz sekizin dizel versiyonunu test etmiştik. Aklı başında bir otomobildi, aile otomobiliydi. Aynı kasa fakat bambaşka karakterde bir otomobil. Önden bakınca bildiğimiz üç yüz sekiz. Önündeki G T I kırmızı yazıları hariç bildiğimiz G üç yüz sekiz. Ama yan tarafa geldiğimizde bu otomobilin içinde bir şeyler var mesajı var. Arkası arkaya doğru kararıyor. Yani içinde karanlık bir şey var mesajı veriyor. Arkadan baktığımızda işte hakikaten bu karanlık gücü görüyoruz. Ne bu karanlık güç? Tam iki yüz yetmiş beygir. Ne önemi var bunun diyeceksiniz. Bir pek çok otomobil var iki yüz yetmiş beygir üreten. Aynı zamanda üç yüz otuz Newton metre tork. Üstelik bu torku bin dokuz yüz devir dakikadan itibaren vermeye başlıyor. iki yüz yetmiş beygir gücü ise altı bin devir çevirerek veriyor. Peki nedir bütün bunları önemli kılan? Yani pek çok otomobil bu tür tork ve güç üretirken bu otomobilin özelliği ne? Bu otomobilin özelliği turbo beslemeli bir bir nokta altı litre benzinli motora sahip olması. Sevgili seyirciler, benzinli motorları olan otomobiller eskiden yüz beygir ürettiğinde alkış tutuyorduk. Yani çok değil, beş on sene önce. Sonra yüz otuz beygirler, yüz elli beygirler, yüz altmış beygirler çıktı bir altıdan. Ama Fransızlar bir nokta altı litreden iki yüz yetmiş beygir güç çıkartmayı başardılar. Otomobili anlatmaya pistten geldikten sonra başladım sevgili seyirciler. Ben önce pistte kullandım. Pistte ne hissettiğimi anlatayım size isterseniz. Bütün, e, virajlarda, yani İzmir pistinin apexlerinde, burası kısa bir pist aslında ama oldukça keyifli virajları var. Orada, e, altı ileri manuel şanzıman ve motor uyumu, direksiyon uyumu hakikaten insana bir yarış otomobili kullanıyor hissi veriyor. Peki ne bu yarış otomobili? Bu küçük bütçelere uygun bir yarış otomobili. Başka otomobiller, daha pahalı otomobillere ulaşmak zor ama bu tür otomobillere, yani orta sınıfta, e, çok müşteri bulan işte Peugeot gibi, Renault gibi, Volkswagen gibi markaların G T I modelleri hakikaten bizim gibi sıradan ölümlerin ulaşabileceği sportif otomobiller olarak dikkat çekiyor. Otomobile dışarıdan baktığımızda da bu öndeki kocaman disklerin üstündeki kırmızı fren, fren kaliperleri hakikaten böyle sadece buraya bakan ve oradaki aslan logosunu görmeyenler için belki biraz böyle küçük bir Porsche kullanıyormuş hissi uyandırabilir. Ama bunların hepsi teselli. iki yüz yetmiş beygir teselli değil. O hakikat. İçeride başka özellikler var. İçeride kırmızı renk, kırmızı dikişler dikkat çekiyor. Ve bir önemli fark var bu otomobilde diğerlerine göre. Kilometre saati solda, devir saati sağda. Kilometre saati saat hızında, yani saatin dönme hızında hareket ederken devir saati tam onun tersi istikamette hareket ediyor. Yani otomobil hızlandıkça bu iki ibre birbirine yaklaşıyor ve hakikaten seyretmesi çok büyük keyif veriyor. Bu, bu otomobilin temel farklarından bir tanesi. üç yüz sekiz G T I sadece sportif özellikleriyle dikkat çekmiyor. Aynı zamanda adaptif cruise control, park asistanı, yani park yeri buluyor ve sizin yerinize park ediyor. Ee, önde ve arka full L E D farlar, e, istendiğinde panoramik cam, full panoramik cam veya yan kapı çıtaları, e, nikelajlı kapı çıtaları bu otomobilin sunduğu özelliklerden. Ama üç yüz sekiz G T I'nin en dikkat çekici özelliği sevgili seyirciler, arkadan bakıldığında bu çift egzoz çıkışı, on dokuz inçlik alaşım jantları ve hiç şüphesiz ki dışarıdan bakıldığında yarısı kırmızı, yarısı siyah dış boyası. Dediğim gibi yarısı kırmızı, evet şehir içinde bir aile otomobili, yarısı siyah, bizim gibi piste çıktığında gerçekten iddialı bir yarış otomobili.